Merhaba arkadaşlar, ben Nihat Dönmez. FAMCOTURK Konut Siteleri Yönetimi Akademisi'ne hoş geldiniz. Her zaman gibi önce kendimizden bahsedeceğiz ki, yani laf var söyleyene bak, laf var söylenene bak. Biz tecrübemizi ortaya koyacağız. Bugünkü konumuz konut siteleri ile ilgili yayınlarımız. Özel ve piyasaya dağıtım yapılan yayınlarımız hakkında. Arkadaşlar bizler emekli hakim, savcı, ordu ve emniyet mensubu, halihazırda mesleğini icra eden avukat, mali müşavir, site yöneticileri, site denetçileri ve üniversitelerin sürekli eğitim merkezlerinde profesyonel site yönetimleri sertifika programı düzenleyen üniversite eğitmenlerinden Emlak Kulisi başta olmak üzere klasik ve e-ortamdaki makale yazarlarından ve sektöre ait sahaya yönelik toplam 6 piyasaya sürülmüş kitabın yazarlarından oluşan bir ekibiz. Biz yalnızca ve yalnızca konut siteleri yönetimiyle ilgileniyoruz. Biz konut sitelerinin yönetimi ve denetimini yaptığımız gibi yönetim ve denetim danışmanlığı yapmaktayız. Konut sitelerinde saha hizmetlerini verecek firmalarla da işbirliği içindeyiz. Evet, konumuza geçiyoruz. Arkadaşlar şurada da yazdığı gibi konut sitelerini kişiler değil mevzuatlar yönetir. Kişiler sitelere ancak ve sadece hizmet ederler. Bunun dışındaki bir felsefeyle yola çıkan sitelerde, yönetimlerde rant, yolsuzluk ve uyuşmazlık olur. Bizler vergi usul kanununa tabi olmayan, bizler Türkiye Muhasebe Standartlarına tabi olmayan, bizler tüzel kişiliği olmayan, resen bir araya gelmişliklerden oluşan bir organizasyonuz. Kağıttan kaplanız. Yani bazı meslek erbabı sanki tüzel kişimiz varmış gibi, sanki vergi usul kanununa tabiymişiz gibi davranıyorlar. Daha sonra mahkemelerde zaten davalar açılıyor. O davalar da en az 2-3 yıl sürüyor. Evet. Burası bir sitemizdeki ofis. Her sitede bu tip bir ofisi oluşturuyoruz. Çünkü sitelerin eş zamanlı iki yönetimi vardır. Sitenin iki yönetimi yoktur. Eş zamanlı iki yönetimi vardır. Birisi yapısal yönetim, birisi saha, yani hizmet yönetimi. Yapısal yönetimi hukuki, mali, idari, sosyal bir yapıdır. Saha hizmet, hizmet yönetimi dediğimizde güvenlik, temizlik, teknik vesaire. Birisi sakinlere ve maliklere yönelik iken diğeri hakime ve maliklere yöneliktir. Çünkü site yönetimi kat malikler kurulunun ve hakimin müdahalesine konudur.
Siteler çok sahipten dolayı çok da sahipsizdir. Evet, sitelerin sahibi yoktur ama hamisi vardır. O da sulh hakimidir. Ama bizim amacımız ne olmalı? Uyuşma içinde, uyuşum içinde site yönetimini yapmak. Zaten avukat arkadaşlar, hakimler ancak uyuşmazlık olduğu zaman ortaya çıkarlar, çıkmalılar. O da hukuk. Yani bir yani ağaç var, onun meyvesi var, armut diyelim. Ağaç var, meyvesi var. Meyvesine ben mevzuat diyorum. Eğer o meyvede problem varsa o artık o ağaca gider iş. O zaman hukuka gider. Site yönetimi hukuk denizine düştüğünde boğulur. Evet, konumuza gelelim. Arkadaşlar bizim iki tip yayınımız var. Bir, yani bizim doküman departmanının yaptığı famcotürk.com arkadaşlar girip inceleyebilirler. Bizim hakkımızda bilgi alabilirler. Arkaraf.com'a girip bu kitaplar hakkında bilgi alabilirler. Emlakkulisi.com'a girip bizim hakkımızda 560'tan fazla yazıyla yazıyla faydalanabilirler. Türkiye'deki iki tane yapılan birisi Kızılcahamam Ankara, birisi Taksim İstanbul'da yapılan iki uluslararası test yönetiminde çalıştığını bizler yaptık. Buradan da hakkımızdan bilgi alabilirler vesaire. Bizim ciddi bir başımızda bir profesörümüz var. Sabah Özmen Hoca. Maltepe Üniversitesi Medeni Hukuk Dalı Anabilim Başkanı. Ve altında da bizler varız. Tabii bu hukuk komisyonu diyoruz. Yani akademik komisyon daha doğrusu. Ama ben mevzuattan yola olan bir insanım. Ancak işte dediğim gibi mevzuat meyvesinde bir şey sorun varsa hukuka gidiyor. Hukuk da arkadaşlar farklı bir şey. Benim aklım ermez. Yani aşı maşı yapmam. Ben meyveyi düzgün çıkarttıktan sonra kanun benim gözümde meyvedir. Hukuk ağaçtır. O ağaç o meyveyi vermiştir. Eğer ağaç doğru aşılamamışsa yasamada fazla yapacak bir şey yok. Ama hakim ne yapar? Meyveye bakar. Piyasada arkadaşlar şimdiye kadar hep hukuk kitapları vardı. Avukatları ve hakimlere yönelik. İşte muhakeme nasıl yapılacak? Mahkemede düzeni nasıl olacak vesaire. Yargıtay içtihatlar vesaire. Avukatlara vesaire vesaire. Oysa ki yani bu hukuka gittikten sonra bizim arkadaşlar da kalktı, sahadaki arkadaşlar bu kitapları okumaya başladı. Hepsi birer hukukçu olmaya. Hukukçu olunmuyor hemen. Ne oluyor? Yarım doktor olunuyor. Candan ediyor. Bizim şimdi iki tip yayınımız var dedik. Bir iç yayınlar, iç hizmet yayınları. Bunlar basitten geleyim. İşte gittiğimiz sitede yaptığımız bültenler. Çünkü site yönetiminin temeli nedir arkadaşlar? Hep site ters geldi. Site yönetiminin asıl temeli nedir? İletişimdir. Ama Arapça, ama Rusça, ama Türkçe iletişim. Aynı zamanda ne yaptığımız orada çalışma kılavuzları, düzeltiyorum. Yaşam rehberleri oluşturduk. Yaşam rehberleri. Yani bunlar bizim iç yayınlar. İç gittiğimiz yerlerde, danışmanlığı yaptığımız sitelerde ne yapıyoruz? Öyle personelin eğitimi, maliklerin briefing edilmesi diye bir konu var.
Bunun yanında ne yapıyoruz? Kendimize özel kitaplarımız var. Bunlar piyasada yok. Mevzuat. Mevzuat. Efendim biz bu internette zaten var. Arkadaşlar internet tabii ki var. Ama internet deniz suyudur. İçilmez. Bu damıtılmış şekli. Denizden su elde edilir. Ben de kabul ediyorum. Ama damıtmasını bileceksiniz. Yoksa internet deniz suyudur. Sudur, içilmez. Bu da danışmanımızı verdiğimiz sitelerde uzaktan danışmanlığa geçme süreci öncesinde tamamladığımız çalışma kılavuzu. Kim ne zaman neyi nerede nasıl yapacak? Site müdüründen malike kadar, sakine kadar, kiracıya kadar. Biz bunu böyle vermiyoruz. İşte bunu ne yapıyoruz? Damıtıyoruz, damıtıyoruz. Talimat, ondan sonra haftalık toplantı, işte aylık toplantı, günlük toplantı, perşembe çayları vesaire. Bir de bazı sitelerimizde, yani sitenin büyüklüğüne göre bu büyük bir site. Bir de arazinde yüz ölçümü önemli. Bazı siteler dikey oluyor. Onlar da mesela almışız. Bunları ne yapıyoruz? Çalışma kılavuzu yapıyoruz. Kim ne zaman neyi nerede nasıl yapacak? Yani kimseye kalmaz bu iş. Bu iş mevzuat işi. İyi yönetici kötü yönetici yoktur arkadaşlar. Mevzuata uygun olan olmayan yönetici vardır. Site yönetimi ticarethane, site yöneticileri de tacir değildir. Devlet demiş. Meal mi? Meal. Bu da arkadaşlar ofislerimizde kullandığımız el kitabı. Yani bizde bir personel, hani çünkü abartmıyorum, en az bir ay oryantasyon olmadan sahaya verilmez. Onun maliyetini de karşılamak durumunda kalıyoruz. Bunlar arkadaşlar işte çalıştay raporlarımız. Çalıştay yapıyoruz ya. İki tane çalıştay raporu yaptık. Cümleyi şuradan hemen benim söylememe gerek yok. Hani direkt görüyorsunuz. Katılıcıların önerilerini alan Türkiye'nin belki dünyanın ilk çalıştayıdır. Niye? Tabandan. Akademik bilgisi olmayanlardan ama sahada yaşayanlardan. Hani damdan düşmüş adam demiş ya, bana doktor değil damdan düşen lazım. Onları konuşturduk. Sonra gene doktor tabii. Yani hukukçular verecek cevabı şeyini. Çare, şeyine bakacak. Muayene, ne diyelim tedavisi de. Ama oradan gelmesi lazım. Bu da bizim sürekli yayınlarımızdan yaptığımız şeylerdi. Şimdi asıl konumuza gelelim arkadaşlar. Bizim piyasaya verebildiğimiz. Çünkü arkadaşlar o kadar kişi soru soruyor ediyor. Ondan sonra sadece bir kitap yazalım diyoruz. Kimse de kitap satın almadı, almıyor. Demek ki okumuyor. Okumasın satın alsın, onu da yapmıyor. Satın alsın okumasın, onu da yapan var. Ama %10. Ona bakarsanız işte web sitelerimiz, face gruplarımız var. 4000-5000 kişi toplasak işte WhatsApp WhatsApp'ı. Aynı kişiler, aynı kişiler desek 1000 olsun. Kitaplar satılmıyor. Niye okumuyorlar? O zaman biz ne yapıyoruz? Video çekiyoruz. Bu kitapları biz kağıt masrafı olduğundan ve böyle bir şey olduğundan, emek olduğundan bizim emeğimizi boş ver. Ama bunun baskısı vesaire bir emek oluyor. Bunun karşılığında bir şey veriyoruz. Bu da ne yapıyor? Depolanıyor, mepolanıyor. Onun için bunlar ücretli. Ama video ücretsiz. Kitapları anlatıyorum.
Emlakkulisi.com Teberrük Kireççi Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Çok emeği vardır bu konularda. Türkiye'nin tek emlak portalı derim ben ona. İlk ve tek. Oraya girin, Nihat Dönmez yazın. 560 tane yazı. Makale de yazarız. Ama hep madde madde yazıları yazdık. Bilinsin. Çünkü arkadaşlar bilinmiyor. Vekillik, ne vekilliği? Divan, aidat. Ve ondan sonra ne oluyor? Sulh mahkemesi, icra mahkemesi bir karışıyor. İcra mahkemesi kalkıyor, görevsizlik veriyor. Niye? KMK 74'te şu yazıyormuş falan filan. Evet arkadaşlar, şurada da göreceksiniz bir yığın kitap var ama hepsi hukuk kitabı. Tamam, herkes hukukçu olacak hali yok. Olmamalı zaten. Bugün adam iş yeri açıyor, mali müşavirle vesaire çalışıyor. Bir site yönetime danışmanlık veriyoruz. Hukuki, mali, idari, sosyal danışmanlık. Yani ben samimiyetle söylüyorum. Sitelerde avukatın ne işi var? Samimiyetle söylüyorum. Kötü niyetim yok. İcra mı? İcra bir dava değildir. İcra itiraz olunca dava açılır. Onun dışında sitede avukatı eğer siz kat malikine karşı bulunduruyorsanız zaten olay kopuyor. Danışman avukat ayrı. Ama avukat arkadaşlar yani o kadar zorda kalıyorlar ki. Orada adam bağırıyor. Benim aldığım maaşla bana dava mı açıyorsun? Ya öyle bir şey yok yani. Öyle bir şey yok. Ama ne? O kitapları okuyorlar. Bir de avukatlarımıza karşı geliyorlar. Yani karşı geliyorlar, laf yetiştiriyorlar. Arkadaşlar onlar hukuk kitabı. Hukuk kitabı. Onlar hakimlere ve avukatlara. Defile, defile, defile. Defile ne demek? Bir defileye gidersiniz, dersiniz ki ya bunu kim giyecek? Zaten fikir vermek için. Orada arkadaş yazmış, işte Yargıtay emekli üyesi, bir avukat arkadaş şöyle şöyle ben böyle düşündüm, ben böyle düşündüm. Onu kanun sanıyorlar. Evet. Biz de ne yaptık? Sahaya yönelik. Sahaya yönelik olarak kitaplarımızı çıkardık. İlk kitabımız temel kitap. Konut siteleri yönetimi temel kitap. Bak böyle arkaraf.com. Bize de ulaşabilirsiniz. 0532 716 92 65'ten. Bak orada numaramız var. Ve famcotürk.com.tr'den WhatsApp'tan ulaşırsınız. Tabii bizde daha hesaplı kitaplar. Niye biz depomuz bizim ücretli değil. Onların deposu ücretli, dağıtım vesaire. Onları biz ne yapıyoruz sizlere? Paket paket olarak işte 5'i şu kadar, 4'ü bu kadar, 2 tanesi bu kadar. Ha bizde kalmadı, yayın evinden alın vesaire diyebiliyoruz. Yayın evi diyor bizde kalmadı, Nihat'tan alın vesaire vesaire gidiyoruz. Bu ne? Konut siteleri temel kitap. Birinci kitap bu. Bunların detayına girdik. Konut siteleri yönetimi denetim kitabı. Bakın denetici bunu alacak. Yönetici de alacak. Arkadaşlar bunlar bakın etiket fiyatı 48 lira. İndirim falan var 38 lira. Şunun 3 tanesini kurye, arkadaşlar kuryeye çok zam geldi. Yani ödeme gönder derseniz o ayrı mesele. Şunun 3 tanesi mesela ne yapıyoruz biz? Kurye masrafı dahil 120'ye gönderebiliyoruz. Yani dersiniz ki arkadaş bana ödemeli gönder. O zaman ne yaparsın? 90 lira gönderirsin alırsın. 48 lira kitaplar. Ne yaptık? Denetim kitabı.
Site yönetimleri. Site yönetimleri mevzuatı kitabı. Hani internette arıyorsun, arıyorsun, arıyorsun da ondan sonra deniz suyu içilmez diyor. Damıtılmış. Site yönetimleri yönetim kitabı. Bunlar piyasada olanlar. Arkaraf.com'da ulaşabilirsiniz. Nihat Dönmez yazdığınız zaman. Bir de kat mülkiyet kanunu kitapçık haline getirdik. Bir de üniversite eğitim notlarını kitapçık haline getirdik. Bu artık nadir kitaplardan 10 tane kaldı elimizden. Bundan talep etseniz de çok yüksek fiyattan da veremiyoruz. Bu da arkadaşlar site yönetimleri ve konaklama tesislerinde güvenlik yönetimi. A4 boyunda. Bunlar arkaraf.com yayın evinden, yani arkaraf.com web sitesinden ulaşabilirsiniz. Basitçe nedir arkadaşlar? Bizden de alabilirsiniz tabii. Yani böyle işte onları sorarsınız. Kargo size ait olmak üzere farklı fiyat. Ama biz ne yapıyoruz? Şimdi artık insan uğraşmak istemiyor kargo şu şu şu. PTT üzerinden gönderiyoruz. Diyoruz ki şu 320 lira. Bunu koyduğumuz zaman şimdi ben de hatırlamıyorum işte 140 lira mı ne oluyor? Yani şu kitabı. Şöyle koyduğumuz zaman 170 lira oluyor. Bilmiyorum, şu büyük kitabı da koyduğumuz zaman işte daha farklı bir rakam çıkıyor. Bunları WhatsApp'tan yazarsınız. Hangisi işinize gelirse, hangisi uygunsa ister arkaraf.com'dan istersiniz, isterseniz de bizlere WhatsApp'tan yazarak temin edebilirsiniz. Yani beğenmediğimiz bugün hiçbir özelliği olmayan sitenin aidatı, bir dairenin aidatı 100 lira, 150 lira. Yani şu bir yöneticinize, deneticinize, yönetim kurulunuza birer set alsanız, yani bir aidat şeyi yok. Ha şu, bakın site nasıl denetlenecek? Al. Böyle koca koca kitap yazmadık. Bakın var. Koca koca kitaplarımız da var. Koca, ya şu bizim mesela <laughs> bizim öğretmen kitabımız. Bak tuğla gibi. Ama bunu damıttık. Damıttık. Famcotürk.com.tr veya famcotürk.com. Hangisinden girerseniz ikisi de bizde. Site yönetimi nasıl denetlenir? Sitelerin mevzuatı nasıldır? Bakın bu kitabın, şimdi kitaplar devrilecek. Bu kitabın arkadaşlar, bu kitabın büyüğünü gösteriyorum. Yani bu size damıtılmış şekli. Damıtılmış şekli. Bu kitabın büyüğü de bu. Bakın aşağı olduk, kolumuz yoruluyor. Evet, bakın bu biz öğretmen kitabı. Bu işte ne diyeyim, kullanıcılara ve site yöneticilerine indirgenmiş kitap. Ben bu kitapları almanızı rica ediyorum. Bu kitaplar alınırsa bir daha kitap yazma hevesi gelir. Neydi? Site yönetimlerinin denetimi, site yönetimlerinin mevzuatı, site yönetimlerinin yönetimi. Yani çünkü site yönetimi, site yönetiminin denetimi, site yönetimlerinin mevzuatı. Şöyle temel kitap. Yani bunları paranız yoksa, yani yöneticiler için söylüyorum, şeyden site bütçesini alın, sizden sonra da devredin yani. Bir şey değil. Bunlar şey değil. Kimse size demez ki niye kitap aldın? Bu da arkadaşlar Kat Mülkiyet Kanunu kitapçığı. Efendim internette var. Tamam vardır, doğrudur. Biz de oradan alıyoruz. Nedense mevzuat Gov.tr'den alıyoruz. Ama işte cebinden çıkarıp da bakmak farklı, öyle farklı. Bu böyle bir olay. Bir de arkadaşlar benim özellikle rica ettiğim, tabii biz hazırlarız ederiz ama yani bu güvenlik hizmetleri yönetimi kitabını mutlaka en azından güvenlik şirketlerinize aldırtın. Aldırtın. Bizim markalara özel, mesela Avrupa konutlarına yazdığımız kitap var. Müteahhitlerimiz de bizden kitap talep edebilir. Ama mühendis, makine mühendisi, inşaat mühendisi, mühendisi kitapları okumuyoruz değil mi? Hepimiz inşaatlarda. Makine mühendisi veya inşaat mühendisi talep ediyoruz. Aynı şekilde bizden her türlü yönetim planı yapılmasını, geçici yönetimin kurulmasını, bültenlerle iletişimin sağlanmasını, yönetimin denetlenmesi, sitenin yönetilmesi, yani hem hukuki hem mali hem idari hem sosyal yapıda hem de güvenlik temizlik teknik olarak iş yapması ve emlak değeri ve sürdürülebilir sakinler mehmeti sağlamak amaçlı olarak bizden destek alabilirler. Lütfen en azından bu videomuzu paylaşın. Çünkü insanlar samimiyetine inanıyorum ben insanların, bilmiyorlar. Şimdi arkadaşlar art niyetli insan sitelere %10 zarar veriyor. %10. İmaj zararı ve mali zarar. Art niyetli insanlar fazla veremiyor. Ama bilgisiz arkadaşlar, yani herkesin bilgisi ayrı. Yani bilgisiz arkadaşlar. Bir de çok bilmek yok bilmektir. Yani bu konuyu bileceksin. Özünü bileceksin. %35 olarak hem itibar hem de bütçeye veya ne diyelim ona siz diyorsunuz site aidatlarına zarar veriyor. Benim ricam arkadaşlar, bakın 38 derecede video çekiyorum. Benim ricam bu kitaplarımızla ilgili videomuzu paylaşın. Birisinin ihtiyacı vardır. En azından okur. Ve kitaplarımız ince ince. Yani işte kalın olan da var. Bakın şu kitap kanun metni. Bu biraz kalındır. Temel kitap. Ama bakın şunlar yönetim kitabı. Yani ben çok standart bilmiyorum ama 19'a 13 mü ne? Yönetim kitabı. Site yönetimlerinin şu mevzuat kitabı. Şu denetim kitabı. Ve sıkıcı bir anlatım da yok. Gerçi kanun maddeleri de var. Yani sıkıcı gelirse sıkıcı gelir. Ama bir denetici nasıl yapacak denetimi? O nereye dikkat edecek? Nasıl yayınlayacak? Hangi şey yapacak? Çünkü biz vergi usul kanununa ve Türkiye Muhasebe Standartlarına tabi değiliz. Yani öyle arkadaşlar bilanço falan çıkartıyor. Duran varlıklar, gelen varlıklar, giden varlıklar, bilançolar, defteri kebir falan, bizde öyle şeyler yok. İşte oralar olduğu zaman hakime gidiliyor. Hakim de genel hükümlere sokuyor. Kat mülkiyet kanunu madde 9 ne diyor? Ben genel hükümlere tabi değilim diyor. Ama avukat arkadaşlar da öyle dava açıyor. Ondan sonra zaten dava kendisine gelinceye kadar 2 yıl geçiyor. Oradan da sorun çıkıyor. Bir işi bilen bir avukat da onu temiz ediyor. Ondan sonra isnafa gidiyor. İşte daha üst yukarı gidiyor vesaire. 4-5 yıl sürüyor. Bu arada neye dava edilmişse o yok artık. Yönetim dava edilmiş, o yönetim yok. Karar mı dava edilmiş, o karar da yok. Ne oldu? Uyuşmazlık oldu.
Hukukçu arkadaşlar, avukatlar, hakimler uyuşmazlıkta varlar. Bizim bulunduğumuz sitelerde, danışmanlık verdiğimiz sitelerde uyuşmazlık söz konusu değil. Sonuçta bir laf var. Danışan dağ aşmış, danışmayan yoldan şaşmış. Bizim danışmanımız da fikir babında değildir. Kat Mülkiyet Kanunu'nun amir maddeleri üzerindendir. Bizim yönetimini yaptığımız, yani danışmanlık ayrı, yönetim ayrı. Bizzat yönetimini yaptığımız 35 sitede biz hakim önüne çıkarız. Niye çıkmıyoruz? Kat Mülkiyet Kanunu madde 29, 30, 31'i o bir süreçtir. Çok iyi uyguladığımızda karar, Kat Mülkiyet Kanunu madde 32'de de o diki kararlarda o süreç evraklarıyla, yani değerli, hukuki değerli evraklarla oluşturduğumuzdan herhangi bir arkadaşımız davaya gittiği bir avukata gittiği zaman burada dava edecek bir şey yok diyecek kadar mert avukat arkadaşlar dava etmiyor. Ya da edince de sonuçta o davayı kaybedip feragat diye bir şey var. Hep feragat oluyor. Ya da biz diyoruz ki sonuna kadar gitsin. Yanlış yapıyoruz orada biz, yani biraz şey yapıyoruz. Önemli olan nedir? Komşuluk hukuku. Komşuluk hukuku kahve içmeye götürür. Adli hukuk adliyeye götürür. İş ikisi birbirine benzer mi? Kahve içmek 15 dakika, adliyenin koridorunda beklemek 4 saat. Benim sizlerden ricam famcotürk.com.tr'ye girin. Bizi tanıyın. Emlakkulisi.com'a Nihat Dönmez yazın, bizi tanıyın. Web sitesi, internete yazın, bizi tanıyın. FAMCOTÜRK yazın. Şu arkaraf.com'a girip kitaplarımızı tanıyın ve tanıtın. Çünkü arkadaşlar bizler tüzel kişiliksiz olduğumuz için bir yere sesimizi duyuramıyoruz. Kat malikleri. Aidatlardan şikayetçiyiz, hizmetlerden şikayetçiyiz, yöneticiden şikayetçiyiz. Örnek vereyim. Mesela sürücüler. Ben bir sürücüyüm. Sürücülerin odası yok da şoförlerin odası var. Niye? Birisi eylem. Benim sürücülük bir eylem. Ama şoförünki iş. Biz meslek olmadığı için, bir eylem olduğu için, tüzel kişimiz olmadığı için ancak birbirimize sahip çıkacağız. Bu da arkadaşlar rica ediyorum. Hesap sormak için denetimi bileceksiniz. İşler yolunda gitsin diye mevzuatı bileceksiniz. Yöneticiye yardımcı olmak için ve yönetici olmak için yönetimi bileceksiniz. Bunları biz size kitaplarda sunduk. Param yok diyenler videolarımızı seyretsin. İşte benim telefonum iyi değil diyenler emlakkulisi.com'dan yazılarımızı okusun diyorum. Ve tekrar tekrar tek bir ricam var. Lütfen videoyu paylaşalım ve bizim bu sektöre olan katkımıza destek verelim. Çok teşekkür ediyorum herkese.